Herkese merhabalar. Bugün Nostalji Günü'nde bu görmüş olduğunuz pis çamurlu inceleyeceğiz. Pis diyorum çünkü gerçekten pis. Hem mecazi anlamda pis hem gerçekten pis. Çünkü bunun yüzünden E5'te çok büyük bir kaza yapacaktım. Nasıl aşındığını görüyorsunuz. Tekeri de nasıl aşındırmış. Bayağı bir riskli bir kaza yapacaktım az kalsın bu çamurluk yüzünden. Bu çamurluk normalde ben alıp kendim taktırdım. Mondiallerde falan fabrika çıkışında var ama Asyalarda fabrika çıkışı değil bu çamurluk. O yüzden Asyalara sonradan çamurluk taktıran arkadaşlar yola çıkmadan önce birkaç kez daha kontrol ederlerse iyi olur. Bunun vidası çıkmış ama ben hiç fark etmemiştim. Yolda giderken yani yaklaşık bir 60-70 kilometreye giderken sıkıştı. Ama hemen yavaşladım ve bir şekilde bir şey olmadı. Cana geleceğine mala gelsin diyoruz. O yüzden çok sıkıntı değil. Lastiği değiştireceğim ve çamurluk yenileyeceğim. Ama Asya'sı olan arkadaşlara önerim, sonradan çamurluk taktırırsanız kontrollerini yapın. Yoksa çok riskli şeyler olabilir. Görüşmek üzere.